Merhaba, ben Doktor Fevzi Şentürk, göz hastalıkları uzmanıyım. Bugün sizlere kataraktan bahsetmek istiyorum. Katarakt göz içi e, merceğinin saydamlığını yitirerek bulanıklaşmasıdır. Hastalar yavaş yavaş görme bulanıklığından ve bir tül perdenin arkasından bakıyormuş gibi şikayet ederler. Katarak her yaşta görülebilir. Yeni doğanda katarak olabileceği gibi altmış yaş üzerinde hastalarda katarak görülmektedir. Günümüzde çok odaklı, dikişsiz, küçük kesilerden yapılan katarak ameliyatı güncel tedaviyi oluşturmaktadır. Çok odaklı mercekler sayesinde hastalar hem yakını hem uzağı net bir şekilde görebilmektedirler. Eskiden genel iğne anestezi kullanırken günümüzde damlayla çok hafif bir sedasyon vererek hastaları kısa sürede biten ameliyatlar yapabilmekteyiz. Katarak ameliyatından sonra hastaların hastanede yatmalarına gerek yoktur. Bir ay kadar damla kullanmaları gerekmektedir. Gözlerini kapatıyoruz ve bir gün sonra açabiliyoruz. Günlük işlerine dönebiliyorlar. Günümüzde katarak cerrahisinde iki üç milimetrelik küçük kesilerden girerek fako dediğimiz yöntemle ultrasonik dalgalarla lens parçalanıp dışarıya alınmaktadır ve içeriye katlanabilir yapay göz içi mercekleri konulmaktadır. Hastalar e, ameliyat sonrası hastanede kalmadan evlerine gidebilirler. Bu lensler ömür boyu e, kaliteli bir görmeyi sağlarlar. Değiştirmelerine gerek yoktur. Katarak sonrası tekrar katarak gelişmez. Çok odaklı merceklerin diğer bir kullanım alanı ise e, yakını görememe, presbiyopidir. kırk beş yaşından sonra herkes yakını görememeye başlar ve bu giderek kötüleşir. Kataraktın günümüzde hem uzağı hem yakını görmemizi sağlayacak merceklerle tedavisi mümkün olan bir hastalık olduğunu söyleyebiliriz. Hastalar gözlükten kurtulmakta, hem yakın hem uzağı net bir şekilde görebilmektedir. Hiç şikayetiniz olmasa bile yıllık göz muayenenizi aksatmamanızı öneriyoruz. Hepinize sağlıklı ve mutlu günler dilerim.